Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate Team FUT TR'de FIFA 21 videosu yine hazırladık. Kanalımızda şu an Discord'da karşıda Mert var, Eray var. Kardeşlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bugün nasip olursa inşallah RTG ve ana hesapta aslında hiç oyun kasamadık ama küçük ödülleri var. Onları açacağız. Mert'in hesabı var, onu açacağız. Bir de Uğur'un WL ödülleri var. Onları açacağız. İnşallah güzel bir şey çekeriz. Bilmiyorum. Haftanın takımına şöyle bir bakmıştım aslında. Dün akşam da bakmıştım. Nereye girdim? Kendi takımımıza girdik yanlışlıkla. Hemen düzeltiyorum.
Leo lazım.
Ne lazım?
91. Leo Leo.
Levo, evet. Levo çok hoşuma gitti. Oblak, Levo iş görecek kartlarda. De Jong belki büyük ihtimal bu sıralar gider. Geri kalan yani bize SBC'si yüksek Levo'yla Oblak gelse yeterli olur. Bize, hepimize yani genel olarak. Tabii ki RTG'ye gelmeyecek bu. Hemen açalım. Bu arada kanala abone değil, olmayan arkadaşlar varsa, abone değillerse abone olursa seviniriz. Bu Rivals'tan da aslında bir şey çekemedik. Çok düşük gelmiş. 4'te mi bitti bu? 3'te bitmiş. Yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Hemen VL'de 84 yüksekten alamıyorduk bunda galiba. Bakalım. Evet, 84 yükseğini alamıyorduk derken basayım. Çok bir şey beklemiyoruz zaten. 82 Lenega. Lenaga. Yenega mı diye okunuyor? Yenega diye de okunabilir yani. Evet, şimdi ödüllerine gelelim. Bunları bir açalım. Hızlı seri şekilde Jumbo altın paketi. Eray günaydın. Eray sesin çıkmıyor hiç.
Buradayım.
Buradayım. Burada olabilirsin. Neredesin bakayım? Bu arada şeyler geliyor değil mi buraya? Neydi o? Yavrusanlar geliyor mu?
Geliyor.
Güzel bir yavrusan çekmeyelim mi şurada ya? Ben bunları bilerek yakıyorum böyle şey olsun diye.
Bize çıksa çıksa yürü çıkar ya. Yürü. Sol bek.
Aha, bot geldi. Haftanın
Yürü yeter razıyız.
Yürü. Yürü bir hiç. Aha, haftanın takımı geldi ha. Vay be.
78 mi? 75.
75 mi? 75'e board yandı.
<laughs> Abi yani her türlü informa.
Vallahi billahi 75'e board yandı ya. İnanamıyorum. Söyleyin. <clears throat>
Abi bir tane Jumbo Premium altın yak.
Jumbo Premium altın paketi güzeldir. İyidir, candır, heyecandır. Aha bu Volkat.
Vay.
Brezilya. Abi.
Roberto Firmino. Abi çok güzel.
Neymar geliyor zannettim ha. İyi.
Abi Mert'in hesabında ikon seçimi yapacakmışız, öyle diyor Mert.
Öyle mi?
Hayır oğlum.
Aha satılabilirmiş bile.
Daha 87'lik şey lazım.
Of, 60 50 K cepte.
Kadro göndermek.
<clears throat> Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben 80 pardon şeyi eğer bilseydim pik yapıldığını 3 tane, ben onu okumamıştım. Biraz çok yorgundum biliyorsunuz o gece. Onun pik yapıldığını bilseydim ona yürürdük biliyor musun? Biraz pay
Abi ben 3 kere söyledim onu.
unuttum ya. Ya da algılamadı, beynim algılamadı ya. Yani onu var kesin onu yapardık yani.
Olabilir ha.
Kaçmaz zaten dünya kadar futbolcu verdik. Onu da biz bir tık daha kadro verirdik yani.
Bir 87 daha vermen lazımdı işte.
Eray yapıştır bakayım. Üst düzey karışık oyuncu paketleri var bak burada bu 4 tane.
Bakayım. Sonuncu.
Sonuncu. Sonuncuyu açtık. O ne? Libertadores.
Abi kelleye bak ya.
Arkada <laughs> bir 80. Şaka yaptım.
Oo.
Yokmuş lan şaka. Şunu yakayım ben gitsin bu artıcı.
<laughs> Abi bir tane walkout aldık ya yeter.
Volkat aldık, satılabilir hem de. Kafadan 55K 55K cepte abi.
57K. Aynen.
Basıyorum buna.
Walkout'tan satılabilirden walkout çıkarmak çok iyi.
Tabii. Kesinlikle ya. Satılabilir Volkat çıkıyorsa o sarı çizgi para eder ha.
86 bile 40K galiba.
Evet. Yapıştır bakayım. Jumbo Premium altın seçen.
Abi bak 5'te bir şey var. 5'te bir board var.
İşte board var. Board, Berk.
Yok.
81 nedir ya? Bu gerçekten kötü bir paketmiş ha. Bayağı kötü oyuncular veriyor. O zaman bu eraya gelsin.
Aralarında en iyisi Jumbo Premium altın yani.
Tamam.
Onda da bir şey gelmedi.
Jumbo Premium altından az önce Volkan'a çektik. Satılabilir paketten. 1000 jeton. İyi. Allah.
Peki abi premium altın oyuncu paketinden walkout çekmemiz yok mu?
Premium.
Premium altın oyuncu.
Basalım, belki çekeriz. Bilemezsin. Bir nadir. Geçen şeye yorum... <laughs> Board gelmedi ya. Yorum yapmışlar yani en iyi paket açılımı bu falan diye. Siz ikiniz yapmışsınız ya şeyi. Bir nadir demiş Eray'da.
Evet abi.
Bir nadir çektik şeyden falan.
Evet evet.
Totti Ramos, Tost Ramos. Eray 1 mi 2 mi? Bir nokta atışı yap bize ya.
3.
<laughs>
Neyse.
Evet.
Sen 2 olsun.
2 2 2 olsun.
Şaka diye adlandırıyorum bunu Eray'cığım. <laughs> Aha Volkat. Hadi güzel bir şey ver be.
What?
Almanya.
Olmay.
Oo, kimlik yani.
Kimi?
Çok iyi 88.
Güzel. İyi ya. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten.
Abi çok iyi. Bir tane walkout almak bu hesapta bu kadar kötü paketlerden.
Hiç yani düşünsene bir satılabilir değilmiş gerçi bu. Yani bir tane altın nadir var, o da kimi? İnanamıyorum ya. <laughs> Çok tuhaf. Ve bir de düşün yani VL'de 6 maç. Division Rivals'ı 3. rank bilmem kaç. <laughs>
Çok kasmamak gerekiyormuş demek ki.
Çok kasmamak gerekiyor. Gerçekten FIFA'da bakın örnek olsun bu. Ördek mi? Aha. Board şey Champions lazımdı.
Vay.
Hadi aynı olmayan bir oyuncu ver bize. Magure güzel.
Maguire.
Maguire neyse işte. Elimizde yoktu inşallah. Bir tane daha verirsen şu görevi bitirmek için yok vermedi. İyi oldu. Kaldı 2. 2 <laughs> tane aldık mı o görevi bitirmiş olacağız. Konsolos. Şimdi ana hesaba geçelim. Ondan sonra Uğur'un sonra Mert'in hesabına geçelim. Uğur. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesaptayız. Ana hesaptayız. Önce Division Rivals. Ondan sonra FUT Champions, zaten bunu da gümüşte bitirmiştik. Oynayamamıştık çünkü. Olur böyle vakalar. Türk polisi yak ağlar diyoruz. Bu ne?
Abi satılamaz, al git ya.
Satılamaz alacağım mecburen ya. O ikonu kaçırdık gerçi de bunda yetişebilirsek bunda yapalım diyeceğim ama bakalım duruma göre var mı yok mu? Bunda bitirdik galiba en son. Bizi bitirdim be. Bizi bitirdim be abiciğim.
Bizi bitirdin ya.
Bakayım ne gelir bununla düşsene, bununla şey geliyormuş. Lewandowski.
Lewandowski'ye.
Gümüş bir de. Ya ben sana bir söyleyeyim mi? 86 altı bir oyuncu gelmeyecek. İçime doğdu. Ve o da bence Pepe gelecek.
Abi 84 gelecek görürsün.
Bak seyret. Bak bastım.
Güzel olur.
Oo, 80.
84. Boğadı güzel yedek abi.
Güzel yedek, ters ayak.
5 zayıf ayak.
Oo arkadaş. Lan gele gele bu herif mi geldi? Çevikliğe bak. Buna var ya bir bitiricilik bassan tamamdır ya. Pası nasıl?
Abi bitiriciliğe gerek yok. Pas lazım buna.
Tamam aga. O zaman Vadu'yu gönderdik. İyi oldu. Değişik bir deneriz, bakarız. Öbür hesapta gelse daha çok hoşuma gidecekti. Gelmedi. O zaman altın paketleri aradan şöyle çıkaralım.
Ha.
Nereden çıktılarsa bunlar. Bunları istemiyoruz biz. Yaktık gitti abi. Altın paketi bir paket, nadir oyuncu falan pişman demeyin abi.
Altı paketinden zehir çıkarmak çok iyi.
Açın açın bütün paketleri, SBC'leri yapmaya çalışın. Ben bu aralar SBC'leri yapamıyorum. Bu arada o hani altın paketi falan veriyor, gümüş bilmem ne falan, hafta takımı hariç. O gelen tekli SBC'ler var ya, onları yapamıyorum arkadaşlar. O kadar ki o 3000 jeton cepte yapmak lazım.
Yapmamız lazım abi.
Johan Cruyff kısalı gönderdikten sonra evet Eray bir atış yap bakayım ya.
Eray baba hadi.
Bakayım. Nadir altın paketi. İkincisi.
Sen de iyi paketlere gidiyorsun ha hep.
Bu tura gelmişti işte, bir ikon yok mu bunda be? Moments Ronaldo CR79. CR79 mu? Sport yok ya. CR79 ne ya? Oo paket de güzel. Neymiş altın paket.
Abi galiba Ronaldo şeyde R9 ile R7'nin birleşimi.
Ben geçen sene Ronaldo ile oynamış mıydım? Oynamamıştım galiba. Bu sene Messi ile de oynamadım.
Evet.
Bilerek almıyoruz gerçi takıma. Aslında oynanabilir futbolcular ama niye almadım? Şeyden bekliyoruz hep gelsin ya.
İstesek Adanalı Ronaldo'yu yapardık yani.
Yani mesela ama işte ve onu RTC'ye yapmadığımı üzüldüm. Forvet'te oynatırdım. Başarı sonradan. Dedim ki ulan biz kimiz, o kim ulan?
Abi bu adam oynamaz ya. 79 şut ne?
Yani. Abi bunda var ya şu ana kadar daha board gelmedi ha. Bu hesapta. O kim?
Vay Pep hocam gelmiş.
Epico. Epico gelmiş. <laughs>
Seni quick seyredeceğiz dostum.
Dostum seni gönderiyorum. Yapacak bir şey yok. Evet Merto bir volkan çıkar bize buradan ya. Ha,
Abi Mega'yı aç, garanti walkout var. <laughs> Eray gibi yaptım ben de.
garanti diyorsun. <laughs> Garanti. Hadi bakayım ya. Ana hesapta daha board görmedik ya. Yok. Board da yok.
Aa.
Oo.
Aa.
Gel.
Mega koskoca. Ha 2.82.
Güzel. Denilebilecek. Avcı güzel. 3.82 bu arada.
Abi geçen sene MO
Atatürk Olimpiyat Stadını satamam. Bu bende dursun. Ya da satsam da yüksek fiyatı satmam lazım. Evet. Eray.
5K falan.
Çabuk.
2.
Eray hadi bakalım. Bunda bir board var. Walkout yok ama board var. Nasıl bildim ya?
Nasıl bildim ya? 85. 85.
Coutinho mu? Evet.
Coutinho. Ana hesapta walkout göremedik bugün. Satılabilir oyunculardan da göremedik. İyi, bayağı bir toparladık ama.
Aa,
Evet arkadaşlar, şimdi Uğur'un hesabındayız. Uğur Division Rivals ödüllerini almıştı. FUT Champions ödülleri var. O da 14'te akıllı olarak yapıp bırakanlardan biri. Bizim gibi <laughs> kendini kanser etmiyor. İki player pick seçim var. O zaman kime soralım bunu? Hattımızın ucunda Reha Muhtar var. Reha hocam, hangisini açalım? Yani Reha Eray. Eray Muhtar. Reha Muhtar.
Eka diyeceksin abi bana. Reha değil.
Eka.
2.
2'ye 24.
2.
Gel bakayım.
Hadi bakalım.
1 mi 2 mi hocam?
2 2.
2 dedi ya.
2 2.
Bak buradan 85 çıkıyor. 85 1.
94 Lewandowski. 86.
Oo güzel.
Aa,
Güzel.
86 güzel.
84 80.
O zaman
Mert'e açtırırsın abi, 79 çıkar.
Mertingo. Yapıştır bakayım.
Bas abi 84 gelecek.
94. Oo, <laughs> güzel. Harbi çok güzel.
Pepe çıkar. Ne oldu ya 79 bak 79 var.
<laughs> Harbi çok güzel. Yemin ediyorum Pepe var ya, zayıf ayak dandik ama olsun, bilmiyorum. Kullanmaz gerçi.
Dandik paketten dandik oyuncu.
Uğur'un iki tane 86 ama düşün yani, iki güzel bence, çok iyi bir.
Abi adamın oyuncuya ihtiyacı yok. 1 milyon coins'i var.
O da gerçi oyuncularını göstereyim mi size, şöyle bir açayım da.
Oo.
<laughs> Canım.
Abi çık abi çık.
Canım bir yanım. <laughs> Ki bu Uğur'un yapmadığı kadro normalde. Hemen mağazasına geliyoruz. 3 tane paket var. O zaman yapıştır diyoruz. Vallahi güzel oldu. 2 tane 86 ya.
Dediğin aç abi.
O zaman şu ortadakini sallayayım ben ya.
Mega.
Hadi buradan bir ya olursan ya, aha walkout.
Oo.
Çok güzel.
Hadi canım haftanın takımı. Fransa. Sant Ajorque. Güzel güzel 86 info.
86 satılabilir paket. Çok iyi ha. Oo, yağıyor be buraya be. <laughs> Aslanım benim. Arkadan bir de Mbappe. Çok mu şey istedik be.
Ha abi Mbappe.
Güzel, güzel, güzel.
Oo 50K.
Mbappe çıkamıyor herhalde.
Mbappe çıkamıyor mu arkadan? Aa,
Özel kartı paketlerde değil mi onun?
bilmiyorum. Bu paket değil mi bunlar? O zaman kim söylüyor?
Eray Baba bir akıtsın.
Nadir oyuncu paketi. Şu coin'i bir 1 milyon tamamlayalım.
1 milyon tamamlandı zaten. Az önce.
Tamam işte.
4K coins oğlum.
Allah Allah. Haftanın takımı yine. Ne iş lan?
Haftanın takımı oldu. Evet.
Lewandowski'nin <laughs> çakması geldi. <laughs>
<laughs> Abi walkout yazsaydı. Walkout Polonya.
Yansaydı kesin Leva'ydı ya haftanın takımı.
Bak tamamlandı. Koyuksel edeceksin şimdi onu.
Yok kendisi etsin ya, biz şimdi şey yapmayalım. Ha şey mi diyorsun?
Aynen.
Tamamlansın diye mi dedin?
Yok zaten hafta takımı öyle ya.
Aynen kendisi kulüpsel yapsın.
Adam Quicksell. Daha fazla yapıyor.
O zaman bunu Uğur için açalım bunu da.
Oğlum adam 2 milyonluk adam 250K'ya alıyor. Sen ne diyorsun?
Bunu da basıyorum. Uğur bu da sana gelsin. Ondan sonra Mert'e de inşallah böyle şeyler çekeriz. Walkout yok, board bile yok ya.
Bot. Tabii.
Mega paketten ya. İnanamıyorum ya. Gerçi o kadar verdim, sen de yuh artık yürü git lan diyecek.
<laughs> Abi büyük ihtimal benim hesapta vermeyecek.
Allah Allah, beni mi bekliyorsun diyecek. <laughs> Ya o kadar da değil canım. Evet arkadaşlar, şimdi Mert hesabına geçelim. Evet arkadaşlar.
Mert ikincisi var burada.
<clears throat> Evet arkadaşlar, Mert'in hesabındayız şimdi. Son hesabımız. Uğur'da neler geldi gördünüz. İnşallah Mert'te de öyle gelir. Vallahi çok sevindik. O zaman Division Rivals ödüllerini alalım.
Tamam.
Rank 1'de bitiriyor genelde galiba.
Yok abi ne rank 1'i.
2'de mi bitirdin?
Rank 3 bitirdim.
2 nadir mega, 2 mega paket.
Aynen.
O zaman ne yapacağız? Tabii ki
Satılamaz.
şöyle satılamaz alacağız.
Rank 3 bitirdim.
Çünkü bayağı bir yoğun bu arada. Herkes yoğun. Çok fazla üstüne düşemiyor FIFA'nın. FUT Champions ürünlerine geldik. Bakalım burada İnşallah güzel bir pik çekeriz ya.
Leva hadi Leva. Çağır Leva'yı.
Levo'yu çağırıyorum o zaman. Ben açacağım. Ben biri açacağım abi. Ben bir Levo istiyorum.
Bale var Bale. Bak ben hissettim bu piklerden birinde Bale var.
Bale var. Ben Levo diyorum abi.
Gel gelsen olur gelmesen olur.
94. Aha Ajorque güzel.
Güzel 86 güzel.
86 çok güzel.
Yine Golden Türkiye ya.
Güzel. 86 çok güzel. Bu 86'la. Şimdi ben bir Leva istiyorum.
Onları basacağım zaten direkt.
Bak bir Leva verirsen çok mutlu olacağız. Gerçekten.
Hadi Leva. Hadi Oblak 92'de olur. Ya yapma ya.
Ama Murillo da iyi.
Murillo.
Murillo Reis de iyi. Onu da
Mert kırmızı bir şeyi basabiliyor musun?
Hayır.
86 6.
Hayır.
yoktur o kadar.
Ben 84'lere SBC'ye veriyorum zaten.
O zaman 86. Tamam o zaman 86 da veriyoruz 87 şeyi göreve.
Aynen aynen. Evet.
İkon pikini açıyoruz bu videoda.
Evet, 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 evet.
Ha, bir tane bile oyuncu yok 87 görevinde biliyor musun?
<laughs> O kullandı ya.
Bak 7 tane çok iyi paket var. Çıkar onlardan.
Şimdi geliyor. Bak bastım. Kim geliyor biliyor musun? Altın Ronaldo geliyor.
Puskas.
Altın Ronaldo.
Puskas.
Altın Ronaldo.
Puskas. Puskas. Puskas.
Ne bu?
Puskas gelecek. Satılabilir. Onu satacağız.
Bak şu an geldi.
İkon yapacağız. Hayır. Puskas gelecek. Onu satacağız. İkon pik yapacağız Mert'e. Oradan o Lampard falan gelecek.
Oo. Agay'ın gol şarkısı gelmiş. Yunanistan amblemi gelmiş. Bunlar hep para ha.
Aa, Yunanistan.
Bunlar büyük para reis. Evet. Söyle bakayım o zaman Beray. Bir atış yap bakayım şuraya ya.
Ya da kötü atış yapma.
7 diyeceğim. Yine kötü kötü bir espri olacak. Espri değil bu arada, şaka yaptım. Daha demin de dediğim için çıktı Walcott.
Yap.
Bakayım. 3-3.
Bu çocuk şaka yapınca benim böyle iliklerime bir şeyler geliyor, sıcaklık geliyor.
Şaka yapmıyorum ki ya. Öyle totem yaptım daha demin. Daha demin de aynısını yaptım.
Ha, ha, atem totem ben seni
Walcott çıktı.
Ya al size bu şey.
Ya ama Mert'in hesabı olduğu için ne beklersin abi?
nasıl ne beklersin?
Al Emrecan bir daha geldi. Abi Quicksell et şu adamı ya, uyuz oluyor.
Sebep seni beğenmiyorlar mı?
Atacaksın zaten o Quicksell'i. Abi Berghuis gene geldik. Bir önceki paketten gelmişti.
O zaman ben şuradan yine hadi son megayı açayım, satılabilir bak. Buradan ne gelecek? Walkout gelecek. Bu walkout'ta ya olursanlardan biri gelecek. Dedim. <laughs> Çok bir şey istedim abi.
85. Skriniar. Güzel.
Çok mu bir şey istedim abi. <laughs>
Mert yavaş yavaş ikona gidiyorsun. 87'li.
Ha, en az 91 Oblak lazım.
Satılmazmış lan bu paket. Ben satılabilir.
Gelemez.
Tak koş ya.
Strakoşa. Kime koşa? Evet. Bunları da gönderdikten sonra kaldı 4. Evet. Mert bir tane nokta atış.
Abi Mega aç.
A mı B mi?
Aa.
Of geliyor.
Satılabilir ikisi de galiba.
Allah'ım oradalar.
Ya nerede bizde şans? İspanya. Kaleci Aitor. Paul Lopez.
Yok öbürü. Öbürü geldi bize.
Zaten İspanya kaleciyi görünce moralmen çöküyorum.
<laughs> Kesici avcı gölge. Güzel. Güzel abi.
7K toplam.
Kaç?
7-8K falan toplam.
Eray söyle bakayım.
3. Bak çok ciddiyim, 3.
Çok ciddi Eray. O zaman kesin walkout. <clears throat> Aha.
Aha.
Aha evet evet evet.
Aha hadi hadi.
Hadi hadi Brezilya.
Brezilya.
Marcelo, Marcelo.
Marcelo çok iyi çok iyi çok iyi.
Ben vereceğim bunu zaten. Bu yükselecek abi.
Satılabilir bu. Bu arada sat.
Bu 90 olacak.
Mert bir buçuk ayı var.
Lyon çünkü 1-0 yendi.
Bir buçuk ayı var.
Ne 1,5 ay oğlum.
Bir buçuk.
10 gün sonra gelecek.
Oo süper oldu ya.
5 maç diyor.
Vallahi süper oldu ya.
5 maç demiyor. 1 maç gol yemezsin.
Aha arkada satılamazmış.
5 maç diyor.
Evet, satılamaz abi.
Satılabilir zannettim. 84 de var De Vrij. 83 var. Güzel.
Güzel güzel güzel.
Vallahi güzel bir şey oldu.
İlk defa What
Bu arkadaş ne kadar bu arada? Oo, 100K.
satılabilir olsa 120K
Vallahi
Bak ben dedim, ben çıkardım.
basılır ki.
Ben çok ciddi olunca çıkartıyorum.
çok, <laughs> çok ciddi arkadaş. Oha, gölge güzel, dinamo güzel.
Gölge güzel.
Sen bir de kopyaya bak.
Güzel güzel.
Dortmund anlıyor
Gerçekten paket çok sağlam bir paket oldu. Yani Erling Haaland'ın takımı da gelmiş oldu. Borussia Mönchengladbach.
İkisi de satılabilir, hadi bakayım.
<laughs> İkisi de satılabilirse eğer o zaman araya ben bir tane bir bronz yakayım. Yoksa sıkıntılı.
Abi West Bromwich çıkarma yok mu?
West Bromwich derken
West Bromwich Albion. İngiliz. Aa,
Albion Mert.
Albion Mert ya, oradan geliyor.
Verbion Mert ya.
Mert pik yapıyoruz o zaman. Bak o kadar şey çıkardım. Folder çıkardım sana.
Tabii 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 tabii.
Ya onu yapacağız da.
Evet. Mega mı nadir mi? O zaman Eray abiye soralım. Ciddi misin şu an Eray abi?
He abi.
Yok ciddi değilim ben şu an.
Ciddi değilmiş. O zaman bu sefer ben ciddiyim.
O zaman çık gir yap abi.
Çık mi? Bronz açtık, daha ne çık gir yapalım ya. Ben ciddiyim. Mega paketten Walkout burada abi. Bak bak elde. Bak.
Ya satılabilir walkout çok iyi abi ya.
Şey walkout diyorum ya. İkon ikon.
Abi yok ikon. Ha tamam.
Demek ki ciddi değilmişsin abi.
Ciddi değil.
85 paraya var var.
85'te de Arjantin sol bek Tagliafico.
Lafa tabii.
Yok, Acuna.
Akuna.
Akuna.
Acun abi geliyor gele gele.
İyi ama Marcelo satılık olsaydı çok iyi olurdu şimdi. Burada da satılabilirlerde de böyle.
83
Aha, o nasıl formaydı lan? Madrid'in forması mıydı o? Nadir oyuncu geliyor.
galiba. He, Zurna'nın zart dediği yer nadir oyuncu paketi.
Mert bakma bakma.
Bakma Mert. Bakma. Bak bak hadi şaka yap.
Şu an bakmadım.
Hatta bakmamak için seni başka bir odaya taşıyorum ama. Tamam baktım.
Board bile yok ya.
Al al al.
Ha.
Mesut Özil gelsin bari.
Allah Emre.
Laimer. Abi satılabilir paketten de yani.
Pik yapıyor.
Neyse bunlar ilk
O zaman bunlarla pik yapıyoruz değil mi? Hiç bir işe yaramazlarsa.
<laughs> Yapacağız.
tabii hepsini
Evet, bakacağım şimdi.
3 tane pik yapıyoruz. 84 falan gelecek.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz paketlerden çok güzel şeyler aldık. Mert'in hesabında da çok güzel geldi. Uğur'da da çok güzel geldi. Bizim RTG'de de güzel geldi. Bugün güzel geldi ya. Yani şimdi yalan yok. Güzel oldu. Keyifli izlediyseniz de bizim için de iyi olmuştur inşallah. Olacaktır da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. FIFA ile kalın. Dediğim gibi eğer ilk defa izliyorsanız, abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Mert, Eray kardeşlerim öpüyorum. Var mı bir isteğiniz, bir arzunuz benden?
yok abi.
Allah'a emanet olun inşallah.
Abi ikon yapalım.
Görüşürüz. Tamam. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>